Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
Kararsızım şu an.
HDP.
Niçin?
Beni temsil ettiği için. Bana yakın olduğu için. Ne bileyim hani en azından doğruları söylediği için. Bana yakın en azından, halka yakın. Çalmıyor, çırpmıyor. Yani ezilenler tarafından olduğu için ben bunu söylüyorum.
Hiçbir partiye vermeyeceğim ben oyumu. Hiçbirisi beni temsil etmediğini düşünüyorum.
AK Parti.
Niçin AK Parti?
İstikam yaratmak için.
Kime oy kullanacağız? AK Parti'ye vereceğiz oyumuzu.
Niçin?
Ya işte istikrarın devam etmesi için, ülkenin refahı için, huzura kavuşması için, kalıcılığı devam etmesi açısından onları vermeyi düşünüyoruz biz.
Milliyetçi Hareket Partisi. Partimiz olduğu için.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Vallahi şu anda herhangi bir kararsız durumdayım yani.
Niçin bu kararsızlık peki?
Vallahi şu anki Türkiye ortamı biraz insana bir endişe veriyor yani. Kararsız durumdayım yani.
Vatan Partisi'ne oy veririm. O benim değer yargılarıma uygun olduğu için ulusalcı, vatansever, yurtsever, bütün değerleri üzerinde taşıdığı için ona oy veririm.
AK Parti.
Niçin?
Başka kimse yok çünkü.
Vallahi AK Parti'ye kullanırım.
Niçin?
Ne bileyim, AK Partiliyim. Memnunum. Güzel yaptı her taraftan. Biz memnunuz.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
Tabii ki AK Parti. Niçin? Çünkü umut görüyorum onda, ışık görüyorum onda. Daha iyiydi yani AK Parti olduktan sonra mesela işlerimiz daha iyiydi. Şu anda biraz daha yatıştayız yani. Seçimleri bekliyoruz.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
O bende saklı kalsın.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
CHP.
Niçin CHP?
Adam gibi adamlar vardı onun için.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
Valla kararsızız. Kararsızız.
AK Parti'ye şu anda. Çünkü onun yaptığı icraatları beğeniyorum. Türkiye yönetim şeklini beğeniyorum. Çünkü konuşmalarında da en azından ne varsa onu söylüyorlar. Yani atıp tutma yok. Ötekileri gibi, başkaları gibi şu kadar şunu yapacağım, başa gelsem bu kadar bunu yapacağım demiyorlar.
MHP.
Niçin?
Onu seviyorum.
Vallahi o zamana kadar belli olmaz. O zamana kadar elini vicdana koyup bir şey vereceğim.
AK Parti.
İstikrar ve diğer geri kalan muhalefet partilerinin çok fazla insanı tatmin edecek söylemlerde bulunduğunu düşünmüyorum. Yani iki parti zaten MHP ve HDP bana göre ırkçı partiler. O yüzden çok fazla milliyetçi ırkçı partilere oy vermeyi düşünmüyorum. Onun dışında CHP'de yani Türkiye gibi büyük çoğunluğunu gelenekçi ve muhafazakar kesimin oluşturduğu bir ülkede çok gerçekçi ve inandırıcı söylemlerde bulunduğunu düşünmüyorum. O yüzden AK Parti.
DTP'ye veririm.
DDP.
Niçin?
Çünkü çalışan ve dürüst bir insan.
Yarın seçim olsa hangi partiye oyunuzu kullanırsınız?
AK Parti. Çünkü işte istikrarlı bir parti olduğu için, yaptığı çalışmaları beğendiğim için.
Ki AK Parti. Ya Türkiye ancak onlar kurtarır bu bataklıkta. Yani terör olaylarında, işte esnafa, vergilerde, hastane sağlıklarda, yani her türlü AK Parti.
AK Parti. Daha iyisi gelene kadar AK Parti.
CHP. CHP. İstikrar için, gelecek için.